Olay, Antalya'nın Kepez ilçesinde Antalya Bulvarı üzerindeki seyir terası olarak bilinen noktada yaşandı. Hasan T. kontrolündeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu demir bariyerlere çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan otomobil yaklaşık on beş metre yükseklikteki uçurumdan bir ağacın üzerine, oradan da toprak zemine düştü. Kazayı gören yurttaşlar, araçta bulunan sürücüyle eşi Gülseren T'yi araçtan çıkardılar. Durumun bildirilmesi üzerine belirtilen adrese gelen itfaiye ekipleri kaşık sedyeye alıp halat yardımıyla yukarı çıkardı.
Bariyerin arkasına düştüğünü gördüm. Arkadan dolandım.
Ambulansla kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alınan çiftin bilinçlerinin yerinde olduğu öğrenildi. Hurdaya dönen araçsa vinç yardımıyla bulunduğu noktadan alındı.
Pat diye bir ses duydum. Arabanın fren sıktım derken aşağı uçtuğunu gördüm. O anda yardıma gittim, adamları çıkardım.
Olmasaydı
Ağaç olmasa aşağıya yuvarlanacaktı. Ağaç vardı. Ağaç Allah'tan tuttu.
bir anda.
Ben bir anda ses gelin sıra arabanın uçtuğunu bir anda gördüm. Görün sürede baktım, içinde hiç kıpırdama yoktu. Aşağı inin sıra bilinçleri yerindeydi. Ağır ağır çıkarmaya başladım. Çıkardıktan sonra sağlık ekiplerine anons ettim. Aradım. Şu anda kurtarıldı. Ee, sağlık durumları güzel.
Burada arkadaşlarla e, oturuyorduk. E, arka bahçeden içeriye girdik. Aşağı doğru indiğimizde teyzeyle bah teyzeyle amcayı çıkarmaya çalıştık. Teyzeyle amcayı çıkardık. Sonrasında ambulans ekibiyle itfaiye ekibi şu gösterdiğim istikametten e, bize sedyeyi yolladılar. Sonrasında biz onları bağladık. İşte itfaiyeci arkadaşla birlikte bağladık. Doktorumuz geldi. İşte A T T hemşiresi geldi. Onlarla birlikte bağladık. Onlar bu yukarıya çekmeye çalıştılar. Ee, yani iki, iki buçuk saat falan sürdü bu işlem. İki kişiyi kurtarmak oradan. O aracı e, eğer ki beş metre falan daha ileride eğer uçuruma uçmuş olsaydı muhtemelen öleceklerdi. Tüm onları kurtaran şey ağaç oldu.